Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi, iyi mi? Umarım iyidir siz değerli izleyenlerim. Ee, bugün Yıldızname'nin en güzel e, hayrına, en özel hayrına siz değerli izleyenlerim, aramıza yeni gelen ay izleyenlerimle, benimle daim olan tüm abonelerime e, teşekkür ediyorum. Onların niyetini açacağım bugün Yıldızname falımla. Ee, bakalım. Rabbim böyle sizlerin sayısını arttırsın. Çok güzel mesajlarınız geliyor arkadaşlar. Rabbim böyle ayağınızı taşa değdirmesin inşallah. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten yıldıznamemi açacağım arkadaşlar. Bu fal karşınıza çıktıysa vardır bir hikmeti deyip dinleyin sonuna kadar. Hadi bakalım sizleri neler bekliyor? Bu arada hediye bölümünden bana hediye yollayan izleyenlerime ayrıca teşekkür ediyorum. İki hafta içerisinde bir kaza haber, e, iki gün içerisinde arkadaşlar bir kaza mı atlattınız? Böyle bir sıkıntı var. Ama bu sıkıntıyı da böyle e, bir şekilde atlatacaksınız siz değerli izleyenler. Bulunduğunuz yerde böyle kalkamaz bir hal içerisindesiniz. Ya bir kaza, aksilik, hastalık gibi bir sıkıntı atlatmışsınız. Bu sizin elinizi kolunuzu bağlamış, kendinize gelememiş olduğunuzu görüyorum. Bu yaşadığınız her neyse çok güzel bir e, A ve Ö harfi var. Size böyle bir zeytin dalı gelecek bu harfli kişilerden. I, E gibi R de var. Bir zeytin dalı var. İnşallah tez vakitte o zeytin dalını uzatır diyorum. Bir konuyu sıfırdan başlatacaksınız. Yoğunlukla bu ay enerjisini hissediyorum. Sanki kararsızlık bir sıkıntınız var. Öyle mi olsun, böyle mi olsun dediğiniz bir türlü işin içinden çıkamadığınız, karar veremediğiniz bir durum var. Ama lütfen kendinize dikkat edin. Ee, bazen böyle konuların arasında sıkışmış kalıyorsunuz. Bazı durumlarda lütfen enerjinizi çok fazla düşündüğünüz için dibe çekiyor. Biraz böyle sakin kalırsanız eskisinde ne düşündüyseniz, böyle ikilemde kalındığınız konuyla alakalı zaten sıfırdan başlayarak çok daha yeni ve farklı bir noktaya geleceksiniz. Sizin enerjiniz çok düşmüş. Kendinizi böyle sorularla bitirmişsiniz resmen. Uykusuz geceleriniz olmuş ama enerjinizi bu şekilde dibe çekmiş oluyorsunuz. Bir şeyler hayatınızda e, gelişmeye başlayacak. O sıkışıp kaldığınız konuyla alakalı zaten burada çok hayırlı bir gelişme yaşayacaksınız. İstediğiniz kadar çıkmaz olsun, istediğiniz kadar böyle gözyaşı dökün, sıkılın, bunalın ama e, çok güzel bir e, Yol çok güzel bir gelecek, çok güzel bir zaman süreci, zaman dilimi sizi bekliyor siz değerli izleyenlerim. Ee, siz çok güçlü bir karaktersiniz. Yeter ki siz isteyin. Sıfırdan başlama ve konuyla ilgili şanslar, bahtınız açık arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Ee, kararlı ve net olursanız eğer çok güzel bir enerjiniz, e, sonuna kadar gideceksiniz. Aldığınız kararlardan, adımlardan e, size o, o kişi her kim ise özellikle E, F, A, Ü, Z, T harfli bir erkek var. E, ve bu erkekle ilgili üzüntülü bir haber, belki aranızda bir limonelik, bir dargınlık, bununla ilgili bir telefon haberiniz var. E, bunu da sizlere belirteyim. Güzel bir maddi ala, maddi ile alakalı bir haberiniz var. Ya aslında böyle tam istediğiniz gibi bir e, denge, uyum, para, koşullar sizin istediğiniz gibi olacak. Çok güzel bir bereket çıkmış arkadaşlar. Yeni bir iş, görüşme, anlaşma ve devamlılığı da sizin elinizde siz değerli izleyenlerim. Bir görüşme, bir konuşma var arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlı olsun. Biri var arkadaşlar, sizinle ilgili bir konuşmaya dahil olacak. Bu kişi buğday tenlerde gibi hissediyorum. Bu kişinin oyununa gelmemeye gö- özen gösterin. Belki aile bireyiniz, eşiniz böyle bir konuşma yapılacak, dolduruşa getirilecek bir konuşma aile arasında olacağını hissettim. Bu kişiye böyle biraz hasetliğinden yapacak, yapacak, kenara çekecek. Siz değerli izleyenlerim, biraz yılanımsı duruyor bu kişinin böyle e, şekil şemali. E, dikkatli olun. Bu konuşma sizin hayrınıza olacak olduğunu görüyorum. Kişi biraz haset ve fesat. Rabbim de zaten böyle bu kişilerin nesinden, nazarından hepimizi korusun inşallah. E, bundan iki gün öncesi olabilir, iki hafta öncesi olabilir. Bir ailede bir tartışma olmuş. Bir e, tartışmayla bağlantılı bir güvensizlik enerjisi, bir güven problemi var. Şu an sanki evden bir kişiye sırtını dönmüş gibisiniz ya da giden birisi var. Sanki böyle bir perde var gözünüz önünde. E, ne onu görüyorsunuz ne sizi, o sizi görüyor. E, bir perde inmiş gibi. Eşiniz olabilir, arkadaşınız olabilir. E, kişinin gözüne perde inmiş. Kişi kişiyi neredeyse görmüyor. Hem zarar ziyan hem de yaptığından da üste çıkmaya çalışan bir kişi var. E, şu an bu kişi gitmiş ama sanki yerine başka biri gelmiş gibi e, şaşırtıcı hareketleri, tavırları olmuş ki size. Bu kişinin bir bağımlılığı, bir bağlı olduğu bir durumu var. Alkole ya da farklı bir şey de olabilir. E, ama bir şeyler bunun böyle kafasını uyuşturmuş. E, böyle bir enerji var. Bu enerji e, durumu kilitlemiş arkadaşlar.
Bu kişi giden kişi gelecek ama e, aranda bir anda gerilim yaşayabilir. Ama bu gerilimle bağlantılı siz sakin kalın. Özellikle burada bir bereket, şans, engel, problem, bahane içerisinde fazlasıyla yaşanmış. Ama bunlar değişecek olduğunu söyleyebilirim. Ailenin bütününü etkiliyor. Bir kişinin sıkıntısı hepinizi etkiliyor. Evladınız, eşiniz, aileniz ama bir sıkıntı var. Herkes etkilenmiş, uykusuz geceler olmuş. Ama öfkeyle ama sıkıntıyla olan her neyse bir çatışmaya girmeyin. E, te, siz değerli izleyenlerim, e, siz biraz böyle sakin kalmanız gerekiyor. Etrafınızdakilerin de sakin kalması gerekiyor siz değerli izleyenlerim. E, korkularınızı bırakıp hayırlı bir şekilde önünüze bakmanızı tavsiye ediyorum siz değerli izleyenlerim. İnşallah Rabbim e, siz değerli izleyenlerim, İnşallah bir an önce şifalar olur. Burada bir e, kişi e, bir iş kurmak istiyor olabilir. Biraz sorunlar var. Bazısı bu sorunların üzerinden gelemeyeceğini hissederken öyle bir destek gelecek ki huzur, mutluluk, maddi. Bu dönem bazı şeyleri ayırt edeceksiniz. Dost, düşman, rehber, sosyal ortamdan, çevrenden, bulunduğun yerden dost ve düşman ayırtı yapacaksınız. Çevrenizdeki kötü insanları değiştireceksiniz. üç tane, üç gün içerisinde böyle üç gün, üç hafta olabilir. Bir üç rakamı çıkmış, belki on üç olabilir, yirmi üç olabilir. Burada bir şeyler gelişmeye başlayacak. Güzel bir kapınız açılacak. İçerideki bulunduğunuz sıkıntıdan çıkacaksınız. Ağırdan ilerleyen, hep sekteye uğrayan, bocalama, sıkıntı olan ne varsa düzelmeye başlayacak. Bir yüzük var arkadaşlar. Bir evlenme teklifi var. Özellikle bir tanışma merasimi görünüyor. E, yedi vadeler gözüküyor ama siz değerli izleyenlerim, e, bu da e, falımıza yansımış siz değerli izleyenlerim. Hasta olan bir izleyenimiz var ya da hanede hasta olan var. Sürekli sanki böyle hastalığı yenileniyor gibi. Ee, bu aralar sürekli Araf suresini okuyun arkadaşlar. Beklemediğiniz yerden beklemediğiniz kısmetleriniz açılsın siz değerli izleyenlerim. Ee, büyük bir şans geliyor. Bu şans sizin yüzünüzü güldürmeye başlayacak. Yer mekan değişikliği yapıyorsunuz. Bu valizinizi toplamış gidiyorsunuz. Siz değerli izleyenlerim. Bir dilek tutun. seksen dokuz doğumlular özellikle hanenize aydınlık gelecek. Bir gözyaşınız var, telefon haberiniz var. Uzak bir şehirden, aile büyüklerinizden gelen bir telefon haberi var. Problemler ağırlıklı. Özellikle burada kaybettikleriniz üzerinden sıkıntıda olduğunuzu, her şeye rağmen ayaktasınız. Bir kısmı sizi takdir ediyor, bir kısmı size eleştiriyor. Gözler ve sıkıntılar üzerinizde olduğunu görüyorum. Özellikle burada kaybettiklerinizi kazanmak adına İlahiden, Rabbimden sizlere güç, kuvvet gelecek arkadaşlar.
E, ayağa kalkacağınız rızıkla, bereketle, nasiple ilgili güzel bir gelişme, göz aydınlığı yansımış arkadaşlar. Burada bir problem, hani sorun yokmuş gibi içten içe elimden geleni yaptım. Artık hiçbir şey istediğim gibi olmayacak, problemdir, sıkıntıdır. Her şeyde elimden geleni yaptım ama hiçbir şey düzelmeyecek mi gibi düşünüyorsun. Böyle bir enerji içerisindesin. Bu enerjiden çıkın. Çok güzel bir balığınız var. E, nasip, çok nasipli bir, e, bereketli bir fal aslında bu. E, aslında e, kolektife en güzel olsun, kolektifin en güzel hayrına olsun. Burada partneri mi sordunuz, eksi mi sordunuz, eşinizi mi sordunuz? Belki bu siz de olabilirsiniz. İşi bırakmış, beklentilerinin karşılanmadığını düşen, sıkıntıları olan, bencilce yapılan bir ihanet var. Bu muhtemel ki karşıda doldurmuş olduklarını görüyorum. Böyle bir e, bu kişi tamamen arkasını e, bir şeytanlık yapan kişiye dönmüş. Emin olamadığı, güvenilmez olduğunda görmüş. Sizlerin dediğine gelmiş. Aslında egosu çok fazla ama sizin dediğinizi çok fazla dinlememiş. Ama e, sizin dediğinize de gelecek siz değerli izleyenlerim. Ama dediğim gibi güvenilmez olduğunu görmüş ve bunların aralarına ya bir para mevzusu ya resmi işlemle alakalı. Şu an her iki taraf da birbirine resti çekmiş. Bu kişinin kalbi inan size çok sıcak baktığını söyleyebilirim. Ama sizin ona çok sıcak baktığınızı hissedemiyorum. Çok sı- sı- kızgınsınız ona karşı, eskisi kadar olmayacağınızı, alttan almayacağınızı, ona şans tanımayacağınızı hissediyorum. Çok hileler var olduğunu görüyorum. Kazandığını çevresiyle yemiş, bir şeyler yaşanmış. Bu kişi size karşı çok mahcup. Bu kişi sizi şu an ilahi olarak görüyor. Sırtının niçin döndüyse size bir şekilde pişman bir şekilde dönecek siz değerli izleyenlerim. Belki evliydiniz, çocuklarla ilgili sorunlar var. Bunları aştınız ya da çocuklar yoktu. Belki onun geçmişinde bir çocuk vardı ya da bir evlilik aşamasındaydınız. Bilemiyorum ama bir problem var. Ama şu an evliyseniz bir pro, birlikte geçiremediğiniz o günlerin tamamen vicdan azabını yaşıyor, kendini suçluyor, bir şeyler olmuş burada. Uykusuz geceler, hayatı ters, mahkemeniz varsa eğer siz değerli izleyenlerim, bu mahkemede ya kişi size karşı çok ajitasyon da yapıyor olabilir, duygu sömürüsü de yapıyor olabilir. Belki bir mahkeme vardır, mahkemenin bitmesini de istemiyor olabilir. Kişi psikolojikman bitik arkadaşlar, bitik bir şekilde gel bir şekilde çocukların enerjisi ağır basacak. Çocukların hatırı için şans vereceksiniz. Bu kişi gerçekten çok egolu. E, artık böyle siz ne yaparsanız artık emrinize amade olacak, elini uzatarak gelecek. Evli değildiniz ama siz böyle çok o, hayal kurdurmuş da olabilir ve siz bunu gelsin istiyorsanız gelecek, sizin emrinize amade olarak gelecek. E, ve burada bir e, araba enerjisi var arkadaşlar. Arabayla ilgili bir bağlantısı var bu kişinin. Ee, belki hayatında bir boşanmaya gidiyor ve bu boşanma süreci sizsiniz. Siz zaten yorumlara artık E, yazıyorsunuz arkadaşlar yorumlarda. E, ben de zaten mesajlara karşı e, yorum yazıyorum siz değerli izleyenlerim ama e, bu gelen kişi de böyle bir e, gelmeyi e, kafaya koymuş böyle ama sanki böyle bir şeyleri bahane edip de gelecek. Hani böyle e, egosundan, gururundan yine ödün vermeyecek. E, huzur istiyorsunuz evde, işte her şekilde huzur istiyorsunuz. Bu aralar böyle huzurla alakalı e, huzur sizden uzaklaşmış. Siz sadece huzur istiyorsunuz. E, bir şeyin böyle e, kazanımı var arkadaşlar. Bir şeyi böyle şampiyonluğunuzun, başarınızın, kazanmanızı böyle ilan etmenize çok az kalmış. on dokuz rakamı çıkmış. Hayırlısı olur inşallah. Kısmetiniz açılsın istiyorsunuz. Zorluğunuza, zor içinde bulunduğunuz zorluğu aşmak istiyorsunuz. Ee, içinde bulunduğunuz konu, güç konular var. E, mutluluk istiyorsunuz, bolluk istiyorsunuz, özel dilekleriniz var. Rabbim inşallah tez vakitte bunları e, hayra çıkarsın. E, bir kişi var, e, bu kişinin de böyle size karşı gelip özür dilemesini istiyorsunuz. yirmi birli bir süreç içerisinde de bu da çok e, belirgin bir şekilde gözüküyor arkadaşlar. Aslında demin de demiştim. E, Ya Rafi esmasını sürekli okuyun. Yıldızınız düşük. Kendinizi böyle tam böyle işlere verirken işleriniz olmuyor olabilir. Son anda iptaller yaşıyor olabilirsiniz. Çok gelişecek, çok kolay gelişecek işleriniz hep terse girmiş. Ee, bu yüzden böyle e, aslında e, ebced değeri üç yüz elli bir defa her gün zikrederek e, Ya Rafi esmasını okuyabilirsiniz. Böylelikle yeni kapıları açabilir, e, blokajı geride bırakabilirsiniz. Aldım kabul ettim diyerek e, niyetime dahil olabilirsiniz siz değerli izleyenlerim. E, bu aralar daha düzelmedim arkadaşlar. E, hatta böyle e, videoyu bir iki defa kesme gereği duydum. E, böyle şiddetli öksürükler de geliyor ama aslında hiçbir şeyim yok. Kendinize çok iyi bakın. E, buraya kadar da beni dinlediyseniz e, çok teşekkür ediyorum. Aldı verdi dengesini lütfen koruyalım. Beğenmeleri, eğer aramıza yeni katıldıysanız abone olarak e, kanalıma destek vermenizi istiyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.